Sevgili dostlar, Looks Epic ekranlarından herkese merhabalar. Rise Online'ın kaldığımız yerden yeni bir bölümüyle devam ediyoruz. Öncelikle son bölümde neler yapmıştık? Şöyle birkaç görev yapmıştık, level kasmıştık, biraz farmlamıştık. Bu bölümde artık şöyle nasıl diyeyim, bir şeyleri başaracağız. Yani en azından şu iki parçasını bir altılayalım. Level'ımızı kasalım. 30 olacağız zaten her şekilde bu bölümde. Bu arada yeni bir özellik keşfettim. Bunu bilmiyordum ben. Sadece oyunda kaldığın süreç boyunca geçerliymiş bu scroll'lar. Bu beni haylice memnun etti. Hızlıca gidelim, şu görevlerimizi bir devam ettirelim. Evet, görev yerine geldik. Bizden görev Poisonous Scorpion istiyor. Daha önce de farmlamıştık burada önceki bölümde. Hızlıca şu Poisonous Scorpionlarımızı bir keselim. Çok fazla da istemiyor zaten. Hem belki böyle çöp falan düşürmüş oluruz. Hem de böyle görevimizi halletmiş oluruz. Bu arada görev çok az istiyormuş. Yine bir yerde farmlamamız gerekiyor. Birazcık lag var. Şu an LUNASKAR 1'deyim. Bu sorunu da çözdükleri zaman her şey daha güzel olacak. Pazarların çok olduğu yerlerde ne yazık ki bazen böyle laglı oluyor. Ama halledilir diye düşünüyorum ya. Bakalım. Evet, görevimiz bitti ama ben XPSC bitene kadar burada biraz farmlamak istiyorum. 13 tane de bir tane plate alabildik. Plate'ler de bir 10k kadar ediyor sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Bazı değerli parçaları daha fazla ediyor. Yine çok değerli bir slot değil burası. Ama iş görüyor. En azından hızlı kesiliyor, seri kesiliyor diğerlerine göre. Az vuruyor, çok fazla vurmuyor. Üstüne üstlük bir de seri. Daha ne isteyelim? Evet arkadaşlar, şöyle görev yapıyorlardı. Beni de yol üzerinde gördüler, aldılar. Birlikte böyle biraz master falan kestik. Level atlamak üzereyim. Hatta şunlar kesilince atlarım diyecektim ki level 30 oldum. Kendilerine de buradan teşekkür edeyim. Sense ve By 41 adlı arkadaşlar. İzliyorlarsa eğer ya da denk gelirlerse teşekkürlerimi borç biliyorum. Evet, hazır level atlamışken şöyle STR'mizi verelim. Uygula diyelim.
Şuradan da buff'ımızı, bak bir buff kaçırmışız mesela. Şuradan buff'ımızı 30 yapalım. Partiye 500 buff açıldı mesela. Şu an çok daha rahat edeceğiz gibi hissediyorum. Hatta biz bunu açmışız ama kullanmamışız. Bu da bizim gözümüzden kaçmış. Yapacak bir şey yok. Geçerli yetenek puanı diyor. Ha tamam. Bunu da heal'a vereceğiz. Yavaş yavaş şöyle gidiyoruz. 250 heal açılacak. Şu anlık çok işime yaramaz benim. Potlar götürüyor beni ama potlar bittiği zaman işe yarayacaktır ama o zamana kadar zaten şeyi bitiririz. Büyük 1500 tane mega potum var benim. Premium potum var. Bizi çok uzun süre götürecektir bu. O zamana kadar da zaten heal'ım açılır benim. Asıl heal'ım. Gelmişken bakın şöyle de birazcık sağda solda farmladık. Bunları da şöyle satalım. Ne kadar toplamışız. Üstümüzde hiç para kalmamıştı hatırladığınız kadarıyla. Güzel bir para kasmışız. Şunları da şöyle sattığımız zaman ne verecek bize bakalım. 22K da buradan geliyor. Çok güzel. 110K paramız var. Şuradan görevimizi de alalım. Ne göreviymiş bu? Pit Scorpion öldüreceğiz. Artı 6 küpe veriyor bize. Ya bizim küpemiz var zaten de. Önemli olan XP alabilmek. Başka görev var mı buralarda acaba? Ben bir onlara bir bakınayım şöyle. Bulabilirsem görev alalım. Evet, artık çok güzel bir şekilde XP kasacağımızı düşünüyorum. <clears throat> 30 level'da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane görev açılmış. Bir o kadar da bundan sonra açılıyor. Rahat rahat görevlerimizi yapacağız. Artık full plate'ler de açılmaya başlamış ama intçi olmadığımız için tabii ki de giymeyeceğiz bunları. Bankaya atalım. Belki günün birinde böyle bir inte falan döneriz. Bakalım. Evet, şimdi bu görevlere gidelim. Biz tek tek bir alalım şöyle. Evet, Elenya Village'e geldik. Burada bir quest'imiz var. Megabas belalan öldür, belalarını öldür diyor. Mega baş belaları. Nasıl bir çeviri bu? Anlayamadım. Güzel exp veriyor. Aynı zamanda full plate görevinizi de buradan alıyorsunuz. Unutmayın. Işınlayıcıdan geldim buraya. Mega baş belaları. Megatron'u mu diyormuş? Gerçekten mi ya? Efsane çeviri. Gidelim şu Megatron'ları bir keselim bakalım.
Evet, Meganteron'a geldim. Görev yapmak için parti varmış burada. İyi oldu. Seri bir şekilde keseceğimizi düşünüyorum. Şöyle ben biraz yakınlaştırayım bunları da kendime doğru. Adamlar yoksa atak yapamıyorlar. Oyundan düştüler bu arada. Ban mı yediler, <laughs> ne yaptılar? Sanmıyorum, çıkmışlardır sanırım. Atak falan kestiler çünkü. Evet, biz devam edelim. Seri olur diye düşünmüştüm ama hepsi çıktı adamların. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, Meganteron görevimiz bitti. Hızlı bir şekilde yaptık bunu. Şimdi gidip bunu bir teslim edelim biz. Şuradan mı? Nereden aldık? Buradan aldık. Yo. Bu taraftan aldık. Orada da bir questçi var. Ona da bakacağım. Şöyle bir gidelim. Görevlerimizi bir teslim edelim. Daha doğrusu sadece Meganteron var zaten de. FP verecek. Onu alalım, bankamıza atalım. Diğer görevlerimiz için devam edelim. Evet, Meganteron görevimizi şöyle teslim ediyorum. 108K XP veriyor. Çok güzel XP aldık. Bir de plate verdi. Bunu da bankamıza atalım. Şöyle hızlıca gidelim. Full plate'imizi de atalım. Burası pek fena olmadı gibi duruyor. Şunlar çöp. Bunları atacağım. Yakacağım bunları. Şurada altı takılarımız var gördüğünüz gibi. Bunları belki satarız. Bir 100K'lık upgrade scroll'umuz falan var. Takılarımız var. Rünler var. Rünleri basacağım ya. Birisini satabiliyorum da ikisini satamıyorum. Onu basacağım. Evet, SVSC'lerimiz falan var. SC'lerimiz var burada. Exp kağıdımız var. Hiç fena sayılmaz. Bakalım. Evet, diğer görev zombi mezarlığında buldum. Axeman'la Hammerman öldür diyor 10 tane. Güzel exp veriyor. Hızlıca bunu da yapalım. Şöyle Axeman'lardan başlayayım ben. Bir üstümü başımı bir yenileyim şöyle ne varsa. Yanlışlıkla exp kağıdı bastım bu arada. Neyse, yapacak bir şey yok artık. İdare edeceğiz. Şu arkadaşa ben girişeyim şöyle de. Seri bir şekilde bunları bir keselim biz. Evet, zombi görevimizi bitirdik. Potumuz da bitti bu arada. Şu son potları da kullanayım da artık şu premium potlara geçelim. Biraz kötü oldu. Çabuk biteceğini zannetmiyorum. Yani bir hayli var. Bayağı fazlaca potumuz var. Ama yine de Ya o da bitecek eninde sonunda ve ciddi paralar vereceğiz. %77 yaptı bu görevde. Ben şimdi diğerlerine bir bakayım. Evet, Scorpion görevimizi de yaptık. Teslim edip şu level'ımızı bir alalım. Şöyle STR 6'mızı. Şu STR 6'yı çıkarıyorum. Bunu da satmaya çalışırız. Görev takımımızı takalım bunun yerine. Şu zombi gözünü koyalım şöyle. Potlarımızı şöyle ayıralım. Şunlar satılacak. <clears throat> STR'lerimizi verelim. Şuradan da bir buff, bir heal verelim. Evet, 32'de toplu 500 buff açılacak. Kaçta asıl şeyimiz açılıyor? O güzel. 40'ta 9 level sonra artık çok sağlam vurmaya başlayacağız. Impact açılacak. O zamana kadar biraz böyle oyalanacağız gibi duruyor. 3 tane görevimiz açılmış. Red Scorpion. Evet, bunu toplamıştık. Bunu hemen verelim şöyle. %17 yaptı bizi. Evet, bu kestiğimiz canavardan da bir tane görevimiz varmış. 14 tane öldürün diyor. Onu da alalım. Bir de diğer NPC'lere bakayım ben. Bakalım yeni görevler var mıymış? Evet, Town'da görev kalmamış. Bunları şöyle bir gereksiz eşyaları bir satalım NPC'ye. 15K'mızı alalım buradan tertemiz. Şöyle bir gate'den ışınlanalım bakalım öteki yerlerde görev var mı? Mesela Elenya Village'e bir gidelim. Burada şurada bir yerde bir questçimiz vardı bizim. Neredeydi? Şurada bir yerdeydi sanırım. Evet, şurada bir questçimiz vardı. Bunda görev var mı? Bunda görev yok. Başka questçi var mı burada? Görünürde burada başka bir questçi yok. Evet, Elenya'da görevimiz yok. Yer değiştirelim şöyle. Eden Village ve Wurton Camp var. Wurton Camp'e gidelim. Oradan da Eden Village'e geçeriz. Bakalım burada görev var mıymış Wurton Camp. Nasıl okunuyor bu? Garip bir ismi var. Wurton diyeceğim ben buna. Wurton Camp'te görev var mı ona bir bakalım. Burada ne yapıyorlar? Balık tutuyorlar şu an sanırım.
Balık farmına da bir ara bir bakacağız ya. Balık farmına da bir bakacağız. Ne bırakıyor, ne atıyor. Wurton Camp'te şu an görünürde böyle bir quest falan göremedim. Şu tepede bir NPC'miz var. Ona bir bakalım. Evet, bu arkadaşta da bir quest yok. Başka. Yalnız Wurton Camp diye bir yere geldik. Bura Wurton Camp değil abi. Bize burada gösteriyor. Elenya Village'de gösteriyor bizi şu an. Acaba ışınlayıcı mı bir sıkıntılı? Emin olamadım. Hunter Orklar. Bunları kesemeyiz biz henüz. Ama burada kasabilirsin dediler. EXP veriyormuş sanırım. Bir de şuradan deneyelim Wurton Camp'i. Wurton Camp'te bir sıkıntı var sanırım. Çünkü bizi Elenya'da gösteriyor. Ya da haritada bir sıkıntı var. O konuda bir sorunumuz var. Şurada bir questçi görünüyor. Yok, burada da bir questçi. Yanlış yere ışınlıyor ya. Haritada sıkıntı yok da. Bir de şeyi deneyelim. Eden Village'i deneyelim bakalım. O zaman biz buraya yürüyerek gideceğiz anladığım kadarıyla. Eden Village'e geldik şu an. Burada görev var mıymış? Bir de ona bakalım. Evet, görev NPC'lerini bulamadım. Şöyle bir dönelim. Şu karşıda bir NPC var. Potçu. Banka. Burada bir questçimiz var. Bu arkadaş da görev yok. 3 tane görevim var şu an. Bakmadığım neresi var? Şöyle bir haritayı bir çekeyim. Şurada bir görevcimiz var. Ona doğru bir gitsin bakalım karakterimiz. Şöyle binelim biz şeyimize, bineğimize. Ben bir görevcileri dolaşayım, size göstereyim görev neredeyse. Evet, etrafa uzun süre bakındım. Hiçbir yerde görev bulamadım. Olanları yapalım bari dedim. Şimdi Red Scorpion'lara götürüyor hesabı. Otomatik rota belirleyici. Orada 13 tane keseceğiz. Şöyle artı 6 ring alacağız. Oradan da Stench Breast'lere geçeriz. Çok güzel XP verecek ama az önce otomatik rotaya bırakıp bir alt tab yaptım, ölmüşüm. Bu kötü bir durum.
Evet. Şöyle tekirimizden inelim. Buff'larımızı bastık zaten. Kitabımızı falan basalım. Bu arada benim Z'ye bir şey oldu. Oyunu bir kapatıp açmam lazım. Garip bir şekilde alt tab yaptım. Biraz böyle AFK kaldım. Oyuna döndükten sonra bir hata verdi. Ondan sonra Z'ye basmamaya başladı oyun. Mecbur mouse'la tıklıyorum. Bir oyunu kapatıp yeniden açmam gerekiyor sanırım. Onu da şu görevleri yaptıktan sonra gerçekleştiririm diye düşünüyorum. Evet, sizin vaktinizi çalmayayım. Videoyu burada duraklatayım. Görevi bitirdikten sonra devam edelim. Evet, Red Scorpion'u hallettik. Şöyle 13 tane kestim. Hemen bir tane plate attı bana. Güzel. Bir de adrenalin attı. Bu para eder mi bilmiyorum. Dursun, satarız. Şöyle bizim öteki yere geçelim, Stench Beast'lere. O Stench Beast'ler biraz sıkıntı. Yani çok vuruyorlar. Umarım solo tek başıma kesebilirim bunları. Deneyeceğiz bakalım. Hatta bir tane şöyle deneyeyim. Kitabım falan var mı? Her şeyim var. Şuna bir malice atayım ben. Öleceğimi zannetmiyorum ama yo, o kadar da fazla abartılacak gibi bir şey vurmuyormuş ya. Keserim tek başıma. Önemli olan ötekinin vurmaması bana. Öteki vurursa sıkıntı çünkü. Kitabım bitti bu arada. Evet, güzel. Bir kaya yakın da para atıyor bu arada. Boş bir slot değil ama seri değil işte. Sıkıntı orada. Seri bir slot olsa burada iyi para kasılırdı. Gerçi daha ne slotlar vardır. Biz daha bir şey görmedik de. En azından level'ı düşük arkadaşlar için güzel bir slot. Fena da exp vermiyor. Öldük sanırım. Yok, ölmedik, tamam. Öteki de mi vurdu diye düşündüm de. Sen malis yemedin mi arkadaşım ya? Canın hiç erimiyor senin. Bundan 14 tane kesecekmişiz. Şöyle ben keseyim, geleyim. Evet, görevlerimizi bitirdik. Şöyle teslim edelim. STR takımımızı seçelim bir hata yapmadan. Bunu da verelim. %70 yaptı bu görevler bize. Şöyle takılarımıza bakalım. Evet, artı 4 artı 5 takılarımız varmış. Şu artı 4'ün yerine bunu takalım. Bu da görev takısı zaten. Yakacağım bunu. Satamıyoruz. Evet, bir full plate var bizde. Şu ikisini gidip satalım hızlıca. Şöyle silahçıya satalım bunları.
Çok fazla para etmiyor bunlar. Artık şöyle artı 6 basmamızın zamanı geldi bence. Bu arkadaş da premium pot satıyormuş bu arada. Çok da pahalı değilmiş. Yani iş görür. Evet, bir Dorion'a gidelim bakalım biz. Şu artılarımızı bir basalım hızlıca. Evet, Auction House'tan bir bakacağım şöyle Common Upgrade Scroll'lar ne kadarmış. Oyunumuz kasmazsa tabii ki. Common Upgrade Scroll. Tanesi 9K'ymış. 3 tane satıyor bu arkadaşımız. Bu arkadaşımızdan alalım. 1K şu an bizim için çok önemli. Yani 3K deyip küçümsemeyin. Hiç paramız yok. 185K'lık bir paramız var. Bizim için gerçekten 3K bile değerli şu an. Evet, arkadaşımız Anvil'in önündeymiş bu arada. Bizi uğraştırmayacak. Bu güzel bir şey. On My O sanırım bu arkadaş. Pazar açılırsa eğer. Şöyle isimleri de kapatmak istiyorum ama. Şu Common Upgrade Scroll'ları bir çekelim bu arkadaşımızdan. İsimleri de bir kapatayım. Evet, isimleri de kapatamıyorum bu arada. Klavye bir deaktif oldu niyeyse. Her neyse. Şöyle bir ne basacaktık biz? Pantolonu bir alalım. Şöyle hızlıca bir pantolon alalım üzerimize. 4 tane şu anlık yeter gibi sanırım. En azından pantolonumuzu bir artı 6 yapalım artık. Çünkü gerçekten ihtiyacımız görünüyor. Çok güzel damage vuruyoruz STR bastıkça. Evet, şöyle üzerimize 3 tane pantolon alalım. Bir de kendimizinki var 4. Şunu bir çekeyim şöyle. Kendimizinkini basamıyoruz. Doğru. Kolluğu basabiliyorduk. Bir tane daha alacağız mecbur. <clears throat> Hadi bunları bir basalım şöyle. Kaç lazım? 4, 8, 12, 16. O kadar alamıyoruz. Şimdi de 2 tanelik kadar alalım. Yani 5, 10, 7 tane daha upgrade scroll alalım şuradan. Scroll Merchant açılırsa eğer. Upgrade niye açıldı abi? Scroll Merchant istiyorum ben. Bana şu Scroll Merchant'ı verir misin? Şuradan bana 7 tane daha kağıt verirsen çok memnun kalacağım.
Geçenki videoda şansımız pek yaver gitmedi. Bir tane artı 6 çıkarabilmiştik sanırım. Şunları bir 4 yapalım hızlıca. Hatta artı 4'te bile yakmıştık diye hatırlıyorum önceki videoda. Umarım öyle bir bahtsızlık yaşamayız. Çünkü para gerçekten yok ve çok üzülüyorum. Onu tekrar yapana kadar canımız çıkıyor. Bu arada size nasıl kolay para kazanılacağını da göstereceğim. Şu an kendim uygulamıyorum bunu ama. Evet, bir artı 5'e atalım bakalım bunu. Güzel geçti. Şu arkadaşı da bir artı 5'e atalım. Geçti. Bence şu ortaya koyduğum zaman geçeceksin sen. Yandın. Bu kötü oldu. O zaman sağ tarafa koyuyoruz. Ne yapalım? Çok güzelsin be sen. Harikasın. Evet. Pantolonumuz 6 oldu. Şuradan hemen bir Common Ancient Scroll alalım. STR. Bir tane versen yeterli bana. Şunları bir şöyle yakalım. Şuna bir STR'mizi basalım biz. STR'mizi de basalım. Bir de yanıyormuş. Evet, STR'mizi bastık. Şöyle bir atak farkına bakalım. Şu an STR'siz artı 2'si 202 AP'miz var. Bunu taktıktan sonra çok fazla bir artış olmadı ama damage'lerde etki edecektir diye düşünüyorum. 208'e yükseldi. Aynı zamanda tabii ki savunma da verdi bu bize. Şu pantolonlarımızı bir yakalım. Sen niye yanmadın? Biraz lag var sanırım oyunda şu an. Yanacak mısın artık? Lütfen. Orası bug'da kalmış sanırım. Evet, şimdi bize ne lazım? Bize kolluk lazım. Kolluğumuz vardı diye hatırlıyorum ama bunu basacak kadar paramız yok bizim. O zaman bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek vermek isterseniz, videoların devamlılığı için abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve mümkünse yapmamı istediğiniz şeyleri yorum olarak atarsanız bunları da dikkate alırım. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Bana abone kalın mümkünse. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.